Merhaba arkadaşlar. N P C Rehber serimizin yeni bölümüne başlıyoruz. Bugün stil, stilistten bahsedeceğim. İşte bunu nasıl buluyoruz? Bunu mesela e, örümcek mağarasının içinde bağlı halde buluyoruz. Orada e, üstüne tıklayıp özgürleştiriyoruz ve evimizde, yani bir boş odamız varsa evimize gelip bu şekilde e, yerleşiyor. Ne işe yarıyor diyeceksiniz. Şu an gördüğünüz gibi saçımın rengi sürekli olarak değişiyor. E, bunu bu arkadaştan satın aldığım eşyalarla yapabiliyoruz. Saç rengimize efekt katabiliyoruz. Ayrıca bir de e, düzenleyebiliyoruz. Hani saç stilimizi isterseniz buradan rengini falan düz bir şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Veya efektli olarak gözüksün istiyorsanız da üstüne tıklıyorsunuz shop'tan. Burada farklı işte zamanlarda, event sonrasında, ne bileyim ay evresine göre farklı itemler açılmış olacak sizde. Şu başlangıçta ben bunların hepsinin detaylı e, açıklamasını yine ekrana vermeye çalışacağım. Şimdi ben şu Rainbow Bow olanı denedim. Bir tane daha denemek istiyorum. Bir de şunu deneyeyim. E, pot gibi içtiğimiz zaman rengi değiştiriyor. Ama biyom diyor. Şimdi buradan en yakın biyom. Farklı biyoma geçince saç rengi değişecek mi onu merak ettim. Ha, değişiyormuş. Sarı oldu şu anda saçım. Bu farklı farklı biyomlara geçtikçe saçınızın rengini değiştiren bir item. Aldığınız eşya tek kullanımlık. Hani içtiğiniz zaman gidiyor. Ona göre para harcamaya çalışın. Bu da böyleydi. Şimdi bu arkadaş e, hangi N P C'lerle iyi anlaşıyor? Ondan bahsedelim. Daytrader'a aşık. E, Prenses ve Pirate bunları seviyor. Tavern Keep'ten nefret yok. Sevmiyor. Goblin'den de nefret ediyor. Ee, yaşadığı biyoma gelirsek de okyanus biyomunda yaşamaktan mutlu ve Snow biyomundan da yaşamak, yaşadığı zaman mutsuz oluyor. Bu da böyleydi arkadaşlar. Ee, bu arada bulmanızı kolaylaştırmak adına yapabileceğiniz bir şey söyleyeyim size. Örümcek mağaralarını bulduktan sonra, yani içerisini keşfettikten sonra bir uzaklaşıp tekrardan geri geldiğinizde bulma şansınız daha yüksek oluyor. Normal yaratıkların spam olduğu şekilde spam oluyormuş e, bağlı hali ve siz o alanı açıp tekrardan geri geldiğinizde sizin yanınızda olmayan alanda yaratıklar spam olduğu için e, STYLİST de aynı şekilde bulduğunuz örümcek ağını, ağında şey ağın yerinde spam olarak tekrardan gelebiliyor. Biz bayağı bir aramıştık bunu large haritada. Bu taktiği bilseydik daha kolay olabilirdi bulmamız.
Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadar oldu. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. Beğendiyseniz beğenmeyi, destek olmak isterseniz yorum atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.